Neredesin sen? Ben seni göremiyorum. Ha, oradasın şimdi.
Ben seni görüyorum.
Gördüm. Gördüm. Bize seviye 3 pilotçuyuz he?
Evet.
<laughs> Hey. Avcılığa başlayacağız öyle mi?
Evet, öyle olacak. Aşağıda çalışma var değil mi?
Kesiciyiz. Var mı?
Oo, baksana.
Oo, nasıl güzel. Maşallah. Ben bunu nasıl yapıyorum ya, şey tam ekran böyle ya. Bu şeyleri çekmek istiyorum da.
Neler abi?
Şöyle bir screenshot yapacağım da yani ne bileyim.
Ha, onu bilmiyorum abi.
Şu şeyleri gizlemek istiyorum aslında da. Neyse.
Hı, gel.
Oralı. <laughs> Aman lan crash yapma.
Yok yok yok, crash yapmam.
<laughs> Ben çok meşhurum bunda. Biliyorum crash yapmakla.
<laughs> Ha, karşıda B17 var, onu alalım.
<laughs> Baktım adamı kesemiyorum. Kamikaze yaparım ben o zaman.
He şey <laughs> crashçi kamikaze.
Canım sıkılır diyorum öyle. Ulan ben bunu niye öldüremiyorum diye adam içine bir girerim böyle.
<laughs> Rahatlıyor.
Oh. <laughs> Şu B17'yi mi alsam yoksa onun arkandakilere mi girsem ya? Evet, B17 alıyorum ben abicim. Bu TB'siz bombalacak. Yok geç şurada var. B17. Ha. Şunu alayım ben. Hadi abi başladık ateş etmeye de dur bakayım. Uf. Onu lan.
Aşağıdaki B17'yi alacağım.
Kritik hasar verdik abi. O ne lan, kim vurdu lan beni? Al.
P38 olması lazım.
O ne? B17 vurmuş ya. Benim şeyine vurmuş beni. Abi ya inanılmaz bir şey ya. Yüzde uçağım gitti ilk başlangıçta. Hadi bakalım. <laughs>
Aa, düşürdüm, o da beni düşürdü.
Hadi be.
Ha ya.
Abo. Seni gördüm. Şurada A26 var. Az geç sen düştün değil mi?
Düştüm ben, gittim.
<laughs> Şöyle bir yapayım. Of. Bu da gitmiş. Abi bu C tolerans şey var ya, ne kadar sıkıcı bir şeymiş ya.
Evet, dediğin doğru abi. Burada istediğin uçak kullanabiliyor musun? İstediğin kadar.
Ya. Uçaklarda öyle. Tanklarda değil ama.
Ha, tanklarda 3 kere.
Aynen.
Değişmiş o zaman abi.
Öyle. Yo, hep öyleydi.
Vallahi önceden 3 tane bildirdim ben.
Emin misin sen? Ben hep öyle diye biliyorum ben.
O zaman gene görüyorum o zaman abi.
Ulan! Kendi adamı vurdum ben yoksa?
<laughs>
Olabilir. Olabilir. Gelmese önüme ne yapayım? Yo, ben vurmadım onu ha. Ha, ima ettim abi onu. Çok güzel. Kara birimi kurtarıcı olduk. Hadi bakalım. My name is Jeff.
Benim işçi.
<laughs> Ya o sahne var ya, gerçekten çok komik bir şey ya.
<laughs> Komedi.
Çok komik bir şey ya. Adam gelmiş öyle Latino gibi konuşuyor. Bir öbürü de My name is Jeff. <laughs> Yapamıyorum diyorum. Kritik hasar verdim abi bu bombardıman uçağa. Oğlum benim killimi çalmayın lan. Terbiyesizler. Asist oldum. Ya abi hep çalıyorlar benim killimi biliyorum. Şimdi ben gelin de bunu vurma. <laughs>
Allah Allah. Bomber öldürdü beni ya.
Ya çok tehlikeli onlar var ya, yaklaşmayacaksın. Çok yaklaştığım adam var ya, çok pis vuruyor ya.
He ya.
Benim uçak da öyle gitti ya. Bak şurada ne var abi? AD2 var mesela. Onu mu yakalasak? Sen neredesin ya?
Efendim abi?
Neredesin sen?
Ben öldüm, ben yeniden bir de başlıyorum.
Aha. Kritik hasar verdim. Ona lan ima ettim abi onu. O da beni ima etti lan. Tüh. Motorum gitti yok. En azından beni öldürmesin. Ben şöyle güzel bir şey yapayım diyor o.
Hı.
Landing yapayım. Ona kill meal vermeyelim. Abi tekerler yok mu lan bunda? Tekerim üstümde yok. Şuna bak.
Teker var abi. G'ye bastım teker çıkıyor.
Yok çıkmıyor benimki. Benim teker nedense üstümde. Kafam üstünde.
<laughs> O nasıl oluyor ya?
<laughs> Bug var. <laughs> Ben de anlamadım ya. Şuna bak. Şurada B25 var. Onu mu yakalasak? Seni öldürmüyor yoksa? Aa, şu an oradaymış.
Yok, ben aşağıdayım, ben aşağıdayım, ben aşağıda.
Gördüm seni. Ha, gördüm gördüm gördüm. B25'e doğru gidiyorsun.
Hı hı. Of.
Abo. O ne lan buradaymış. Vaa, sonradan gördüm ben salak kafam. Abi niye ben böyle geç uyanıyorum ben ya? Abi benim kilimi çalıyorlar. Çok gerçekten sinir bozucu olmaya başladılar ya.
Aynen ya. Bari
Yani gel de şimdi vurma şunu.
Battlefield gibi olsun ya.
Vallahi ya.
Orada %75 vurdu mu, başka biri vurdu mu sen de kill alıyorsun abi.
Öyle mi?
Öyle abi.
Ama haksızlık diyoruz çünkü sen uğraşıyorsun, adam geliyor bir mermi.
Heh.
O zaman bitti.
Bir kez vuruyor alıyor.
Aynen öyle. Oha bu nasıl böyle hızlı gidiyor ya?
Kritik hasar verdik de ölmedi. Abi bak benim killimi çalmayın lan.
<laughs>
Ha düşüyor adam ha. Oh ima ettim.
Süper.
En hızlı uçağını ima ettim ha. Onu bu.
Rusların uçağı çok hızlı ya. Sturmovikler.
Ha.
İl 2. Sturmovik.
Oh. Vallahi bazılar ben anlamıyorum ya. Adam uçuyor yani.
He ya.
Yakalayamıyorum yani. Ya bir düğmeye mi basıyorlar böyle hızlı gidiyorlar ya?
Mesafeyi bayağı açıyor. Şey yapabiliyorsun abi. Shift'e bastın mı biraz daha hızlanabiliyorsun.
Abi shift mi o?
He.
Emin misin?
Evet. Bak yukarı.
Gazı yani yükseltiyorsun.
He bak yukarıda throttle yazıyor ya. Throttle speed demek.
Ha.
Shift'e bastın mı VEP yazması lazım. Sol yukarıda.
Ama ben W'ye basınca böyle biraz daha hızlandırıyor sadece.
W bir de shift'e bastın mı web oluyor yukarısı.
Allah Allah.
Ha, yok, senin dediğin de doğru. O da oluyor yani. Web yazıyor bak yukarıda. Görüyorsun değil mi? Sol yukarıda.
Ha gördüm gördüm.
Ondan bahsettim işte zaten.
Abi var ya benim killimi alıp duruyorlar ikide bir ya. Hayret bir şey. Neyse biz kazanıyoruz ya sen ona bak.
Spitfire'lara çok gıcık kapıyorum ha.
Vallahi hızlı gidiyor, ben onu yakalayamıyorum lan ya.
Spitfire'lar hızlı gidiyor ya. Çok gıcık kapıyorum onu. Görünce nevrim dönüyor. <laughs>
<laughs>
Al işte. Gördün aldı işte.
Öldü gitti lan.
Plane burnt down diyor.
Ulan mal bebe. Adam beni vuruyor lan.
Ne bizim takımdaki mi?
He.
Manyak mı lan?
Şerefsiz. Dur ben de onu vuracağım dur.
<laughs> Canı sıkılmıştır. Kill alamıyor. <laughs> Seni alayım demiştir.
Dur ben de bunu vurayım da bak görsün. Ha. Nasılmış his? Ha, ben onu vurdum. I'm sorry diyor. Ya sorry'ymiş. Ya <laughs> hayret ya. Bütün konsantrasyonumu ona verdim. Sonra geldi başkası beni vurdu rahat bir şekilde bir Canımı sıktı lan.
<laughs>
<laughs> Şerefsiz ya.
Şu P47 alacağım.
P47, B25 var. P63 orada.
Vallahi alamayacak gibiyim, kazanacağız maçı.
Aa, biz bunu kazandık. Bu %100. Çünkü adamlar savaşçılar kalmadı. Hep bombardıman şimdi.
Hmm. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 uçakları kaldı.
Bombardımanlar ne yapacaklarsa sanki. <laughs> Hızlıca yaklaşıyoruz. Hedefimize P47.
P63.
Hadi bakalım. Kimse bunu öldürmezse ben bunu... Aa, öldürdüler ya. Bu ne lan? Aa, o da gitti abi. Herkes P63'ün peşinde yok.
<laughs>
<laughs> Ah, öldü.
P61 geliyor. O da gitti.
O da gitti. Abi bir şans verin ya.
TBF var.
Bir de ben bir yakalayayım bir tane Allah aşkına.
Git abi ona git git. Şu yukarıdakine git. TBV.
Hı hı. Bak gel şurada P51 geliyor. Bir de P63 geliyor.
Ha, kill assist aldık.
Aldın.
Hmm.
Kaçma lan, kaçma lan, kaçma lan. Ha, ima ederim böyle abicim. Adam bana hareket yaptı ya, görecektin sen. Çok komikti.
<laughs>
<laughs> Sanki benden kurtulabilecek gibi böyle bir hareketler yaptı. Ay, görev başarılı diyor.
Kazandık.
Hadi bakalım.
O harita güzelmiş.
Vallahi yeni harita değil mi bura?
Yeni galiba ben de ilk defa görüyorum.
Çok güzel yapmışlar var ya. Helal olsun ya. Wow. Büyülücü gibi böyle bir şey.
Hmm, kar.
Ya.
Severim.
<laughs> Sizin orada çok kar yok he?
Yok abi 5 senedir kar yağmıyor buraya.
Oo. Sizin orada şey dağ yok ya.
Hiçbir şey yok burada abi.
<laughs> Öyle ya, öyle bir soğuk oluyor ki ama böyle rüzgar sanki tokat indiriyor suratına.
Kupkuru ülke. Abi ben soğuğu seviyorum işte ya. Ben sıcak insan ülkesi diye adamı değilim ya.
<laughs> Vallahi. <laughs> Dur bakalım kimleri yakalayalım ilk başta. Her zaman böyle enteresan oluyor biliyor musun? Hep uçaklar önüne geliyor ya, acaba kim yakalayayım, acaba kim yakalayayım diyorsun.
Hı. Yani şuna mı gideyim, şuna mı gideyim, şuna mı gideyim der.
İnsanın kafası acayip karışabiliyor bazen. Neyse şurada B17 gördüm. Onun peşine takılayım ben. TB'siz bombalayacak bizim yerleri ya. Yetişebilir de herhalde. Dur bakalım abi.
Abi çok güzel vuruyorum ama inşallah ölmem lan bu sefer. Kaç lan kaç. Abo vallahi vurdu gene benim motorumu ya. Abi bu B-17'ler niye böyle berbat şey problemli ya?
Ne var abi be oyunda?
Adamların şeyleri çok güçlü ya. Koruma silahları var ya.
Ha. He o şey bomberların. Adam kendisi kullanıyor. Atilla abi.
Ha. Vallahi vuramadım adam ya. Vallahi kritik hasar falan verdik de. Oğlum benim kilimi çalmayın lan.
Hı.
Oğlum benim kilimi çalma lan. Ulan şerefsiz. Nerede lan bu? Abi benim kilimi... Ha ima ettim. Oh. Oh canıma değsin.
<laughs>
Ama o arada çok felaket yara verdi bana. Aa. Nereden geldi bu P82? Ulan bu tier 5 değil mi?
Abi işte gariplik var yani.
Şurada FW 190. Onun peşine takılayım ben. Yok. P47 geliyor abi oradan.
Çok.
Bunlar bombardıman uçaklar biliyor musun?
Evet abi.
Abo kaç tane uçak varmış lan burada? Hadi abi hepsini yakalayalım. Harika kritik hasar verdim.
Tam iner ay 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 ay. Tam inerken adam beni bombaladı ya.
İma ettim. Vallahi.
He ya adam bomba attı aşağıya ya.
Şans.
Ve bari burada tamir edelim.
Oha uçak çarpışma. <laughs> Yapma lan.
Ha sende Almanlar var. Messerschmitt.
Messerschmitt mi bunun adı?
ME Messerschmitt abi.
He. ME 410 B1. Bir bakalım ne yapacak bu. Bunlar bayağı dayanıklı ama.
Messerschmitt iyi uçakları yaptı onlar ya.
Almanların meşhur uçakları bunlar ya.
Aynen. Ve hatta Junkers var abi. Stuka, Stuka dedikleri.
Junkers ha? Oo Stuka Stuka onlar acayip ya.
Bir de onun Stuka sirenlerini biliyorsun değil mi?
Evet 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 tabii çabuk çok çok korkutur da insanları.
Çıkardığı ses. Heh. Adamlar korkuyormuş yani resmen o sesi duyunca.
Meşhurdu yani. Ya kim korkmaz ki abi? Yani bomba geliyor üzerine.
Bir de adam yani uçak söylüyor yani bomba atıyorum yani.
<laughs> Abi o
O sirende
<laughs> yani
istediğin yere kaç yani.
<laughs> çok fena dalışlar yapıyordu yani.
Heh. Dive bombing deniyor abi.
Dive bombing evet.
Ya Hitler var ya, yanlışlık yaptı, yanlış.
<laughs>
Derler ki eğer bir ay daha dayansalardı bombardıman devam etselerdi Britanya düşüyormuş.
Hı. He ya Britanya baya bir hasar yedi ya.
Çok çok hasar yedi. Aşağı yukarı bir iki ay daha dayansalardı, böyle devam etselerdi bombardımana, o zaman Britanya bittiydi.
Bir de şu V2 roketleri yaptılar ya.
Pilotlar kalmamıştı biliyor musun?
Bir de V2 roketler.
Tabii tabii ama pilotlar kalmadıydı İngilizlerin.
Doğrudur abi.
Amerika'dan geliyordu pilotlar zaten çoğu.
Ha onu gördüm. Ha onu okudum onu. Dokumenterini okudum.
Evet ya,
Adam şey olarak gidiyor ya. Volunteer.
yani gönüllü, evet.
Gönüllü.
Yani sonuçta aynı ırk biliyor o.
Hı.
Anglo-Saksonlar.
Anglo-Saxons. Bir bomba oraya atıyoruz.
Dünyayı sömüren, süpüren Anglo-Saksonlar.
Evet. Birkaç bomba da oraya atıyoruz. Başka nereye bomba atıyoruz?
Ya problem olan Hitler şimdi Almanya biliyorsun Saksonlar da Alman.
Hı. Evet.
O yüzden İngilizleri bağışladı.
Bilmiyorum yani doğru mudur o da ya.
Yo, doğru doğru. Bunu İngilizler bile doğrulattı. Çünkü adam onları takdir ediyordu yani. Övgüler veriyordu onlara. Sonuçta aynı kanız diyordu biliyor musun?
Hı. Onu bilmiyorum yani.
O yüzden o yüzden hatta bile karşı bile çıkıyordu generallerine. Yok orayı ben bombardıman yapmak istemiyorum yani.
Hı.
Yani öyle bir şey var.
Onları hiç duymadım ben ya.
Evet. Öyle şeyler var. Adam mecbur kaldı yani bombalamaya. Çünkü İngilizler biliyor sonuçta.
Hı hı.
Onlar Yahudilere çalışıyordu.
Aynen. Aslında ikisi de Yahudiler çalışıyordu ya.
O yüzden.
Almanlar da hepsi de.
Tabii tabii tabii. Tabii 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 tabii. Ya Yahudilerin oyununa düştüler.
Aynen.
Ondan sonra kim kazanıyor? Bak her zaman Yahudi kazanıyor.
Aynen.
Her zaman.
Adam kanadımı kırdı ya.
<laughs>
Yok abi adam resmen bu uçağın geldi kesti kanadımı.
Çok pis oluyor ya öyle.
Yok adam sıkmıyor da geliyor şöyle uçağı yan yatırıyor kesip gidiyor.
<laughs>
Ekmeği keser gibi bıçakla.
Ah, çok fena ima ettim abi onu ya. Çok fena ima ettim onu. <laughs> Sanki yağ kesermiş gibi böyle.
Hı, hı, hı.
Zek. <laughs> Biliyorsun değil mi? Bu Bolşevikler de Yahudiydi.
Bolşevikler doğrudur abi.
Ya.
Ha uçağı düşürdüm. Aha düşürdüm uçağı.
Hmm. Ho fena ima ettim onu ha. <laughs> Başladım ya.
Sen iyi gidiyorsun ya. Dört uçak almışsın.
En sonunda yani avcılığa başladık ya. Biraz Hitler'i konuştuk. Kendime geldim ben.
<laughs>
<laughs> I have the power. Şimdi bir şeyler emir verdim de.
O yaptığın şey ne abi? O Jack of all trades yaptım mesela şimdi. Order yaptım.
Vallahi ben de hiç haberim yok. Öyle basıyorum diyor. 10 parmağında 10 marifet diyor. Hadi bakalım. Hiç haberim yok diyor gerçekten.
Ben de bir sürü var da hiçbirini kullanmıyorum ben. Ne olduğunu bilmiyorum çünkü.
Ben ne biliyorum, ben öyle basıyorum diyor. Aa, bitti oyun. Kazandık yok. İyi, bu uçaktan en azından güzel şeyler yapabildik ya.
Aslında kazandık.